Yeni tip koronavirüsle mücadelede en ön safta mücadele eden sağlık çalışanları büyük bir özveriyle görevlerini yerine getirirken çocukları da anne babaları için tüm vatandaşlara kendi yaşadıklarını anlatarak evde kal çağrısı yaptı. Kahraman anne ve babalarına duydukları özlemleri anlatan minikler, anne ve babalarının eve dönmesi için herkesin evde kalmasını istedi.
Benim annem hastanede çalışıyor.
Benim babam hastaya iyileşti.
Annemi son gördüğümde biz insanların umuduyuz dedi.
Babam arkadaşlar şimdi daha çok hastaya iyileşti.
Hasta olmayayım diye babam bana sarılmıyor. O benim kahramanım.
Hayat varmış ama babam yok.
Annemin geri gelmesi için benim evde kalmam gerekiyor.
Annem eve dönsün.
Ben evde kalayım, siz de evde kalın. Babam da eve gelsin.
Lütfen evde kalın.
Lütfen evde kalın.
Lütfen evde kalın.
Lütfen evde kalın.